Tavsiye marketing. Tavsiye marketing gerçekten ne anlama geliyor? Ve ben bundan nasıl yararlanabilirim? Burada bir ürün var. Burada da üreticisi. Burada ise bu ürünü beğenen birisi. Burada da henüz tüm bunlardan haberdar olmayan bir yığın insan. Şimdilik. Çünkü onlara ulaşmalarını ve bu insanların da aynı heyecanı duymalarını sağlamak, satıcı ve pazarlamacıların görevidir. Ancak bu nasıl olacak? Bunun için 3 seçenek söz konusu. Parakende satış, doğrudan satış ve tavsiye marketing. Bunların avantaj ve dezavantajlarına yakından bir bakalım. Perakende satışta üretici ile müşteri arasında pahalı ve karmaşık bir mekanizma söz konusudur. Reklam, büyük firmalar, aracı firmalar, kiralar, ücretler vesaire. İşte tüm bunlar perakende satış fiyatının %70'ini yutmaktadır. Nasıl? Oldukça pahalı değil mi? Doğrudan satıştaysa işte bu pahalı mekanizma ortadan kalkmış olur. Burada sadece satış temsilcileri söz konusudur. Onlar ürünleri direkt üreticiden almak, bunun ön finansmanını sağlamak ve de depolamak zorundadırlar. Bunun karşılığında da üreticiden takriben %40 indirim elde ederler. Nasıl? Kulağa hoş geliyor değil mi? Ancak ne yazık ki burada da sınırlara çok çabuk geliniyor. Çünkü sonuç itibariyle bir günde kaç müşteriyle temas kurulabilir ki? Buna ek olarak yine her gün bir yığın zaman alıcı telefon görüşmesi yapmak ve hele de her ay yeni müşteriler bulmak zorundaysanız. Çok şükür ki üçüncü bir seçenek söz konusu. Tavsiye marketing. Son derece doğal bir şey. Şimdiye kadar arkadaşlarınıza kim bilir ne kadar çok tavsiyelerde bulunmuşsunuzdur. Ya da bir şey almadan önce onlara danışmışsınızdır. Bunu herkes bilir. İşte tam da burada tavsiye marketing devreye girer. Diyelim ki çok beğendiğiniz bir ürün keşfettiniz. Arkadaşınız Arzu'ya bundan bahsedersiniz. Arzu söz konusu ürünü dener, onun da aynı şekilde hoşuna gider. O da ürünü bir başka arkadaşı Mehmet'e tavsiye eder. Mehmet bu durumdan arkadaşı Emre'ye bahseder. O da arkadaşı Kübra'ya. Ve sonuçta tüm diğerleri gibi Kübra da kendisine tavsiye eden arkadaşı Emre'nin müşteri numarasını vererek direkt üreticiye sipariş verir. Bunun karşılığında firma bir prim öder. Ancak sadece Emre'ye değil, bu hat üzerinde yer alan herkese. Nasıl? Karlı bir iş değil mi? Ve işte bu da tavsiye marketingin arkasındaki ana fikirdir. Tüketicilerin birlikte hareket etmesi, perakende ve doğrudan satışın yerini alır. Burada hiç kimseye bir şeyler satmak zorunda değildir. Sadece kendileri satın alan ve çevresine tavsiye eden istekli müşteriler vardır.
Ve coşkularını etrafına ne kadar çok yayarlarsa o kadar çok para kazanacaklardır. Peki ne kadar? İsterseniz buna daha yakından bakalım. Eğer siz iki arzu ile konuşursanız ve her ikisi için de aynı şeyi yaparsa, sonuçta bundan 4 Mehmet, 8 Emre ve 16 Kübra çıkar. Böylece her birinin siparişinden yararlanabileceğiniz toplam 30 kişi eder. Ve her kademede 2 yerine 3 kişinin bulunduğunu düşünecek olursak, 9, 27, 81 ve toplamda 120 kişi eder. Ki bu da hoş bir prim anlamına gelir. Ve aslında hemen hemen kendiliğinden gelişmektedir. Ancak eğer siz bu anlayışın ardındaki gücün farkına vardıysanız, çok daha fazlası mümkündür. Diyelim ki kendinize daha yüksek hedefler belirlediniz. Yani sadece ürünleri tavsiye etmekle kalmıyor ve aynı zamanda tavsiye marketing kanalıyla elde edilebilecek kazanç imkanlarına da önem veriyorsunuz. Böylece sadece ürünlerin satışı ile ilgilenmeyen fakat anlayışı da yaymaya çalışan, yüksek motivasyona sahip ortaklardan oluşan bir ağ kurmaya başlıyorsunuz. Prensipse aynı kalıyor. Fevkalade ürünler tavsiye ederek para kazanmak. Burada hiç kimse bir şeyler satmak ve sadece kendi kullandığı ürünlerin parasını ödemek dışında herhangi başka bir şey için ödeme yapmak zorunda kalmıyor. Siz ve ortaklarınızın her birinin bizim destek ve teşvikimizle 5 kişi daha bulduğunu düşünün. 5, 25, 125, 625 ve toplamda 780 kişi. Her birinin ürünler için ayda takriben 100 euro harcama yaptığını varsayalım. Bu toplamda 78 bin euroluk bir harcama demektir. Ve diyelim ki siz bunun %10'unu elde ediyorsunuz. Bu da 7800 euro demektir. Hem de her ay. Tabii ki ağdaki bazıları daha çok, bazıları ise daha az başarılı olacaktır. Belki biri 10 kişiyi, diğeri ise sadece 2-3 kişiyi sisteme dahil edecektir. Fakat bir şey kesin. Tavsiye marketingde sistem, siz yeni dayanağınız için ne kadar çok enerji harcarsanız o kadar daha iyi işler. Ve bir şey daha. Hangi ürünler tavsiye marketing için özellikle daha uygundur? İşte onlar. Başarıya götüren 4 faktör. Birincisi, ürünler çok yüksek kalite ve belirleyici özelliklere sahip olmalı. İkincisi, sürekli artan bir talep söz konusu olmalı. Ancak köpek maması örneğin sadece küçük bir hedef kitleyi ilgilendirir.
Dördüncüsü, ürünler hızlı tüketim ürünleri olmalı. Çünkü her ay yapılacak yeni alışveriş, yeni primler demektir. Bizim welness, fitness ve anti-aging ürünlerimiz söz konusu gerekliliği de mükemmelen karşılamaktadır. Sağlığa olan ilgi artan yaşla birlikte büyüdüğü ve önümüzdeki 10 yıllarda sürekli daha da büyüyeceği için. İşte bu olgu nedeniyle her gün biraz daha fazla insan bir araya gelen ve birlikte alışveriş yapan tüketicilerin gücünü keşfetmektedir. Çoktan milyarlık pazar haline gelmiş tavsiye marketing ise bu potansiyeli bir satış organizasyonu kurmak için değerlendirmeye çalışmaktadır. Sadece Türkçe konuşan ülkelerde değil, tüm Avrupa'da ve tüm dünyada. Tavsiye marketing. Yeni arkadaşlar edinin ve kendinize güvenli bir gelir sağlayın.